Let destruction commence. The time has come.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün AFK Farm'ı deneyeceğiz arkadaşlar. AP slotuna geldik. Server ilk zamanları neredeyse 2-3 tane adamın birbiriyle kaseleştiği slota geldik. Bu aralar kimse farm atmıyor. Fırsat bu fırsat dedik. Hemen buradan arşivimizi gösteriyoruz. 165.000 tane mob kesmişiz. Çarımız yarın sabaha kadar burada duracak. Çarımızı flame yaptık. 6-6 VO'ya taktık. Dual old flame ringimizi aldık. Çar muhtemelen 2 atıyor. Bazen 3 sallıyor. Sorun değil. DC flashlarımızı bastık. Yaklaşık 43 tane geniye hammer'ımız var. DC flashlar para toplandıktan sonra DC flash takviyesi yapacağım. Çarda hiç para kalmadı. Hemen loot ayarımızı da buraya bir koyup loot ayarımızı da ayarlıyorum. Hep beraber kaç adet mob kesmişiz? Bize bu slotun getirisi ne kadar izleyelim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, saatin sonuna geldik. Saati göstermeyi unutmuştum ben. Saat 6'da, akşam 6'da videoya başladık. Gördüğünüz gibi 196 tane upgrade scroll gelmiş. Bunları zaten NPC'ye satacağız. Toplamda 3 adet yeni hammer harcamış. Pot mana masrafı fazla gitmiyor. Staff'ı ekledim ben çünkü potumuz çabuk bitmesin diye, tam dibine geldiği zaman staff'ı atsın diye damage yemememiz için potu da ekledim ben arkadaşlar. 72 staff'ını da ekledim, hemen şurada göstereyim. Saatte toplamda 200 adet, yani 12M, tanesi 60K'dan satılıyor bunlar. 12M para gelmiş. Nakit para gelmiş. 10 adet geniye hammer diyorum. DC flash masrafımız var. O da 2M para yapıyor. Bakalım yarın sabaha kadar ne kadar kar edeceğiz. Hep beraber izleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, farmımızın 4. saatine geldik. Saati size gösteriyorum. Saat tam 10. Üzerimizde toplamda 5M nakit para olmuş. 2 M önceden vardı. 246 tane upgrade scroll olmuş. Klandan arkadaşımız çarı kasmak için buraya getirdi. Onda da 53 tane olmuş. Onlar da farm bittikten sonra, çarı kastıktan sonra upgrade scroll'ları bana verecek. Yani toplamda 300 adet, 4 saatte 300 adet upgrade scroll kasmışız arkadaşlar. Sabaha kadar ortalama 1200-1250 adet, toplamda hani 1200'e yakın bir rakam olacağını düşünüyorum. Kestiğimiz mobu hemen şu şekilde gösterelim. 169 kat, toplamda 4000 tane mob kesmişiz. Sabaha kadar bu 20.000'i de bulabilir. Çünkü saat 10, sabaha 8 saat var. 4 saatte bu kadar topladıysa daha fazla da olabilir. Her 2 saatte bir, saat 12'de de son bir kayıt açacağım. Ondan sonra sabahki kayıtta neler çıkmış göreceğiz arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Sabah saat 7 olmuş. Akşam 12 göstermeyi unuttum. Uyuyakalmışım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Toplamda 242 adet, 60 tane de diğer çarımızın üstüne gelmiş. Toplam 900 adet Great Scroll almışız. Kestiğimiz mobu gösteriyorum. 65K ile başlamış. Toplam 9K mob kesmişiz. Hemen satalım bakalım kaç adet, kaç M gelir elde etmişiz. Çok bekledim. Adı. Bunun farmını akademide deneyeceğiz. Hani %300'de her kestiğimiz mobda Great Scroll alacağız. Satalım. 2 M'le başlamıştık. Para geldi. Toplamda 63 M satalım. 66 M, 2 M'de 64 M'lik bir gelir elde ettik. Toplamda dün akşam 6'da başladık. Sabah 7.30, birazdan işe gittiğim için farmı sonlandırıyorum.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farmımızın ikinci günündeyiz. Dün 14 saat AP farmı yapmıştık. Toplamda gelirimiz 55M 10 65M diyelim, 10 adet DC flash aldım. Bugün 5'li Uruk-hai slotuna slotu bırakacağım. Çar bırakacağım. Uruk-hai slotunda yaklaşık gene bugün saat 6 göstereyim hemen. 6'ya 10 var. Önemli değil. Çarı buraya koyduk. Hemen bunları koyayım da boşa basmasın. Yeni ayarlarımızı kuralım. Normal staff'ı bırakacağım. Fazla mana götürmesin. Hemen loot ayarımı yapıyorum. Yer çöp almasın. Bu staff'la da 2 atıyor. Slot'a bıraktık arkadaşlar. Bunda mage taşı da almak vardı da. Önemli değil. Gene 2 atıyor. Bakalım yarın sabah 8'e kadar ne kadar kasmış olacak. Hemen üzerimizdeki fazlalıkları çekiç bege atalım. Hemen bunu zaten basmayacağımız için bunu da aldık. Yüzük yeri alalım. Kesimiz mobu gösteriyorum. 177.787 177 180K söyleyelim şuraya. Bakalım yarın sabaha kadar ne kadar para kasmış, hep beraber izleyelim arkadaşlar. Dünkü gibi her 2 saatte bir çıkan dropları göstereceğim size. 50 adet DC flash almıştık 10M'ye. Bakalım DC flashların parasından sonra ne kadar kâra geçmişiz. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyun saatiyle 10'a yaklaşıyor. Saat 6'da farmımıza başlamıştık. Maalesef acil bir işim olduğu için dışarı çıktım. Ara farmı gösteremedim. Toplamda üzerimize 2 adet monster gelmiş. 25, 34, 46, 69, 59, 63 tane yambus gelmiş. Bakalım yarın sabaha kadar kaç adet yambus kasacak. 60 M nakit para olmuş. Zaten 60 M'le başlamıştık. DC flashların parası çıkmaya yakın, 5 M kalmış. Seri seri slotu dönüyor. Yan çarın, yan slotun boş olduğunu yeni fark ettim. Ben ilk slota bıraktığım zaman doluydu. Bir slotun arasına bıraktım. Bakalım yarın sabaha kadar ne kadar kasacak. Hep beraber yarın sabah çıkan dropları izleyelim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar farmımızın 6. saatine geldik. 6 saatte üzerimize toplamda bu kadar yamuz geldi. Saymakla uğraşmayacağım. Fazla matematiğimiz de yok. Bu arada şunu fark ettim. Saat şöyle göstereyim. Happy Horse saat 1'de başlıyor. Bu burası için geçerli mi? Person yoksa Klonizone özel mi? Onu bilmiyorum. 6 saatte aldığımız droplar şu şekilde. 5000 tane 5000 tane paket taşı aldım. Guard açıp çift slot'u aldım çünkü guard açıp hem de 62 tozunu bastırdım. Bakalım yarın sabah 8'e kadar üzerimizde neler çıkmış. Bu arada adam 8 Wind Force bastı. Manyak item, yani server'ın daha Krowaz yeni başlamışken bunu bastı. Helal olsun diyoruz. Ve akademiyi bekliyoruz. Şu an ekipçe PK'lara çıkmıyoruz. Hem gibi bir derdimiz de yok. Akademi sunucusunda full oyunda olup bir sonraki akademi bitişine kadar çarımızı fullleyip bundan sonra full PK atacağız. O yüzden akademiye kadar farma oturuyorum. Yarın sabah neler çıkmış hep beraber izleyelim arkadaşlar. Farm oluyor. Saat 8 yaklaşıyor. Gördüğünüz gibi üzerine çıkan yan buz grubu. Bunlar hemen NPC'ye gidip ne kadar para kazanmışız öğrenelim. 6.
Yani DC flashların parasını zor çıkardı diyebiliriz. En azından denedik. Beşli olması hem drop'unu azalttı. Monster Stone'ları da kırdırıp videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu cuma akademi açılıyor. Sonra akademi sunucusunda daha daha güzel içerikler gelecek. Müsaadenizle. Rovaz metalleri drop'u var mı yok mu? Çünkü adam marketin tam bay pazar kurmuş. Şeyden şunu bakayım.
Bakalım. Muhtemelen atıyordur diye biliyorum. Neyse, bunu daha sonra öğreniriz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.